Adam 1.31 aldı ya. Bottas'a bak. Gelme Hamilton, gelme Hamilton, gelme Hamilton, gelme Hamilton. Baba ben McLaren'ı bana acıyın ya. Ananı sikeyim Hamilton. Abicim ben niye 17.yim ya?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ne oluyor?
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Abicim ben niye 20.yim ya desem birinci mi olacağım şimdi acaba?
Ne oluyor lan? He?
Ya baba bunu sen aptal mısın? Sen öğrenebilen bir varlıksın.
Bak bak mal herif.
Sen insansın ya.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bunu bir kere bu hatayı yaparsın.
Mal herif. Bak
İki kere yaparsın. İkincide en kötü dersin ki ben malım. İki kere yaptım. Birincide de yaptım. İkide de yaptım.
bak mal herif.
Malım ben. Bari üçüncüde yapmayayım.
Mal herif.
Ama sen bunu üçüncüde de yaparsan ben sana harbiden gerizekalı derim yani.
Bak şimdi.
21. oldum değil mi? Ben bunu yapacağım.
Evet.
Amına koyayım. Ben enerjiyim amına koyayım.
Belki de salağım. Ne diyeceksin?
Tamam. Ben enerjiyim amına koyayım.
Salağım. Belki de malım.
Benim.